Merhabalar. Ee, bu yeni serimizde Kongo'yla African Power başarımını almaya çalışacağız. Yani tüm Afrika'ya sahip olmaya çalışacağız. Şu an burada aslında büyük bir gücüz. İki tane direkt vasalımız var. Ekonomik olarak iyi durumdayız. Kült diye bir şey varmış. İki buçuk disiplin veriyor. Fena değil ama çok iyi bonuslar da değil bunlar. İki buçuk disiplin alalım bari. Crownland'imizi alalım. Ee, şu bonusları direkt geçirmek istiyorum. Şöyle. Aa, Missionary Maintenance gerek yok. Şunu alalım. Şimdilik buraya bu ikisi yeterli. Ee, burada şunu almamız lazım. Şunu alacağız. Şunu da alacağız. Hatta artı iki deprivation verdiği için şunu bile alabiliriz. Ee, buradan şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu bile alabiliriz. Sonra diyetimizi alalım ve şunu geçirelim. Güzel. Ee, şimdilik şunu alabiliriz. Güzel. En başta on bir December geldiği gibi şunların birini yutacağız. Ela hiç almıyorum zaten. Bu bize bağlanmıyor. O yüzden bundan bir claim alalım. Hatta şunlardan da almamız lazım. Kongo'ya şey getirmemişler. Lunda. Lunda hangisi? Şu. Hadi Alliance alalım şimdilik. iki K ordusu var, iyi mi? Biz orduyu fullleyelim bu arada. Şöyle yapalım. Ee, ofansif şoku olması daha iyi aslında. Light Cavalry'yi alalım şuradan da. Güzel. Claimlerimiz gelsin. Şunlarla marriage atsak iyi olurdu aslında.
Ee, on dört. Fullledik limiti. Kötü general ama yapacak bir şey yok. Ee, bunun puanı kaç? iki üç üç bir altı iki. Belki eğri ileride geçirebiliriz. Şu ikili bitsin, sonradan e, şuralara şuna gideriz. Bakalım. Duruma göre. Ee, gel bakalım şimdi. Bunu sen alman lazım. Claim al lütfen. Ya da şunu alıp onun claim'ini kullanabiliriz. Bu kimle ally şimdi? Luba ile. Luba. Luba gelemez oraya, zor. Ee, şimdi şunu ilk annexleyeceğiz. Burada iki vasal büyütebiliriz. Puanları şeye vermek istiyorum daha çok. Ee, şey getirmek için. Söyleyemedim ya. Feodalizm. Feodalizmi getirirsek ki daha feodalizm yok bizde. Rönesans'ı getirmemiz lazım bir de. Yani şu an bayağı kötü durumdayız. Ama halledeceğiz. Ee, ilk başta şu aslında Kasanje bir, iki, ikisini birden alabiliriz. Gayet iyi olur. Nasıl yaparız? Bunu buna yedirmeyi planlıyordum. Bunu ikinci vasal olarak feedleyebiliriz. Gayet iyi olur. Sonra influence'la bunları annexleriz ileride. Mümkün. Şunu da sokalım. Şöyle bir savaş. Gayet iyi. Şu wipe direkt.
No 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 ataklama. Küba'da mı var karşıda? O bayağı kalabalıklar. Ama neyse ki çok güçsüz bu devletler. Ama Lunda o topraklara konmaya çalışıyor. Onu şu yedi K'yı burada sıkıştıralım. Burayı çek şöyle. Ha. Kapattığımız an eksi iki bonusu var burada. iki fort leader var ama problem değil. İlk wipe'ı şuraya vuralım. Burayı alıp yukarı yöneliriz. Burayı Lunda mı kuşatıyor yine? Evet. Sıkıntı o. Şurayı kurtarmamız lazım. Güzel. Onu orada direkt wipe'lamayacağım. Biraz sıkışmasını istiyorum. Şuralar Lunda'ya kaldı. Ona vermeyeceğim tabi de. Luba, aa, burayı da çekelim gelmiş. Onu hiç vurmadan bitirebilirsem savaşı çok güzel olur. Ee, hem manpower vermemiş oluruz boşa. Ee, şeyi buraya alalım, lideri. Hemen şuna devam.
Bu tarafı full toplamamız lazım. Full topladıktan sonra kolonyalizmle aşağı doğru yol açarız. Var da şundan da claim gelmiş mi? Gelecek. Bak bak. Kim bu? Tamam, bu savaşı bir bitirmemiz lazım. Alabilirsek şundan mesela bir para alalım. Olav'a toprak vermeyeceğim. Şunu çıkar, sıfır zaten. Sonra Küba nerede? Şu herif. Şunu da trade değerini alalım. Hatta şunu da alır mıyız? Vermiyor. Okey. Sen de çık. Tamam, istediğimiz şuralar şimdi. No no no, gitme oraya. Her neyse. Tamam, gelmişken şunun görevin upgrade'lerini de yapalım. Envilla nereydi ora? Şura. Bura tek şey mi? Ha, evet. Buraya bir şey e, edict verebiliriz. Development cost. Tamam, gerisini feodalizm için başkente basacağım. Bakalım şunun ordusu var mı Luba'ya? iki K varmış. İyi. Şuraları raidleyelim. Yeterli manpower'ımız var.
Şimdi ee, bundan claim alır mı? O var. Bunu buna yedireceğim aslında. Şuraları kendim alabilirim. Evet, devam edelim yavaştan. Ee, şimdi böyle yapsak olabilir aslında. Ee, yirmi üç, otuz, otuz yedi expansion çok değil aslında. Ama koalisyon getirebilir. Full annex deneyelim. Why not? Ee, bunu ye-, buna yediririz. Buraları biz alırsak olay olur. Ops, Rebel çıktı bu arada. Gel şöyle. O hayır, orayı almamalısın. Alma orayı. Sen oraya gidemiyorsun ki. Niye kendini alıyorsun? Yani bir garip bir adamsın. Şunun trade'ini alalım. Şu ordumuzu stackleyip şu isyanı bastıralım şurada. Şunu hemen bitir. Bura buna dahil mi? Bana dahil mi bura? Bakayım. Evet. Bura Kongo'nun nodu. Alalım burayı kendimize. Bu arada şuna bir improve atmak lazım. Bu ilk bunu annexleyeceğiz. Ee, şuraları şu, tamam, böyle yapalım. Şuraları Endongo'ya vereyim. Sen claim aldın mı? Aldın, güzel. Şöyle yapalım. Bize yüz yedi dip geçirecek. Üç, buralar da bana dahil çünkü. Kendi yerlerimizi bir alalım da. Tamam, bir dahakilere vasal feed atmamız lazım. Şuna network atalım. Hmm, Lunda değil de vasallarımla evleneceğim. Evet, bunda alliance'ımızı breakleyelim. Bunda bye bye.
Şurayı da hemen hallet. Ah, yakında. Tamam. Hmm. E, borçları var mı bunların? Yok. Senin? İyi. O kadar savaşa hiç yok borçları. Manpower'ları iyi. Hele şu çocuk bayağı iyi durumda, güçlendi. Ee, iş yapar ileride. Tamam. Devam. Şuna da improve atalım. Şundan bir claim alalım. Oh oh. Bizim şunu kesin pushlamamız lazım. Basacağım Kongo'ya ya. Muhtemelen. Kolonyalizm bekleyene kadar inanılmaz zaman geçer, ondan korkuyorum. Basalım. Durum ne? kırk dokuza getirebildik daha. Parayla direkt geçiririz. Ee, geldikçe basmaya devam edeyim. Fleet'ime ne oluyor? Ha. Açık denizde. Okey. Şöyle yapalım bunu da. Gerek yok buna o kadar ödemeye. Belki mili geçirebilirdik ya. Çünkü savaşacağımız için. Tamam, şunu alalım bir. Şunu yapabiliriz. Şunu ver tekrardan. Artı bir A D M'e dönelim.
Okey. Ee, şununla dengeleriz bunu. Artı dört buçuk hiç kötü değil aslında. High income'ı da alırız. İlk A D M'i basacağım. Daha ucuza alalım. seksen dokuzda gördük. Bu arada feodalizm de geldi sayılır. Buradan artı bir bile alabiliriz şöyle. Tabi bunu doldurduk ama. Neyse düzeltirim. Şunu ver. Thank you. Rönesans'ı bile pushlayabiliriz ama onu biraz bekleteceğim. Bir yirmi yıl falan ilk, e, şeyi geçirip bekleyelim. yetmiş iki. İyi, bir iki dursun hadi. doksan dört de yalnız baya baya çok. Şuna bak. otuz development yaptık. beş beş yetmiş dokuz. Muhtemelen dört development aldık burayı. Ee, mili biriktireceğim. Miltech'i baştan almak istiyorum. Diğer ikisiyle, e, geliştirmeleri yapalım. Aslında gelirimiz hiç fena değil. Bir dipe ihtiyacımız da çok yok ama bilemedim. Dursun biraz. Şunu alacağız. Şunlardan birini yetmiş birleyince silip ardından artı bir mil almamız lazım. Bu kim? No.
Sen vassalize'lasaydım mükemmel olurdu. İlk buna bile saldırabiliriz. Dur bakalım. Bayağı para var. Mercenary bile tutulabilir o savaşlar için. yüz üç, one more. Güzel. üçe şeydeyiz. Feodalizmi benimsemiş olacağız herkesten önce. Teki bile hızlıca geçirebiliriz. Mümkün. Bu an production'ı çok iyi değilmiş. İyi bir şey olsa. Mesela şura gibi. Bu arada şunu da train yaptıralım. Boş beklemesin. Alırız elli yedi mi? Bas. Bitti. Gelen dipi de basıp bitireceğim. Manpower'ımız da yarıyı geçince görevi de bitirmiş olacağız. Evet. Az kaldı. Ee, Kuban'ı aslında bir tane mercenary var mı bende? Var. Bunu kullanmam lazım. Ee, şöyle yapacağız. Şu üçlüyü bir bırakalım. Oh fuck. Neden ki ya? Tam da yakındık şeye. Neyse. E, şunu aldık hemen. Feodalizm geldi. Parayı buna basardık aslında. Ne, nasıl gelirimiz? Hala üç. Güzel. Feodalizm geldi. Bunu hemen geçiriyoruz.
Rönesans'ı şöyle geçirsek dört yüzler hepsinden istiyor gibi altmış. Rönesans'ı biraz bekleteceğim. Ee, Large City'yi de bu arada bitirmiş olduk bedavadan. De şey boost'tayım. Bundan sonrası kolayca tekleri geçireceğiz. Şöyle yapalım. Milgele dursun. Tamam, güzel. Güzel başlangıç. İlk bölümü bitirelim burada. Ee, feodalizmi geçir, geçirdik. Rönesans'ı belki bir yirmi yıl sonra falan geçiririz. Ee, şu an Afrika'da bu bölgede çok etkili bir duruma geldik. Bir dahaki bölüm muhtemelen ya şuraya ya şuraya ya da şuraya bir sefer yaparız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.